İyi düşündün Bombo. Biraz egzersiz kaslarını açar. E hadi şimdi kayıyor musun? Aa, biraz daha ısınacaksın. Lütfen dikkatli ol. Vakit geldi mi? Ayıcık Bombo, kayıyorsun. Çok mu kolay oldu? Emin misin? Bana pek öyle gelmedi. Daha zor şeyler denemek için acele etme. Fazla tepeye çıkma Bombo. Yo, hayır. Ayıcık Bombo, burası çok dik. Oo, dikkat et. Sakın düşeyim deme. Bu kadar zor olduğunu biliyor muydun? Yo, hayır Bombo, ben daha fazla bakamayacağım. Bunu yapabileceğinden emin misin Bombo? Oo, yavaşla. Ayıcık Bombo, önüne bak. Bombo? Bombo! <laughs> Bombo. <laughs> Kardan adam olmak kayak yapmaktan daha kolay olsa gerek. <laughs> Hayal gücünle ne kadar ilginç şeyler yapabiliyorsun.